Umut. İşler atom reaktörleri işler, yapma aylar geçer güneş doğarken ve güneş doğarken çöp kamyonları ölüleri toplar kaldırımlardan, işsiz ölüleri, aç ölüleri. İşler atom reaktörleri işler, yapma aylar geçer güneş doğarken ve güneş doğarken köylü aile, erkek kadın eşek ve kara sapan, sapana koşulu eşekle kadın, toprağı sürerler, toprak bir avuç. İşler atom reaktörleri işler, yapma aylar geçer güneş doğarken ve güneş doğarken ölür bir çocuk, bir Japon çocuğu Hiroşima'da, on iki yaşında ve numaralı ve ne boğmacadan ne menenjitten ölür bin dokuz yüz elli sekizde, ölür bir Japon çocuğu Hiroşima'da dokuz yüz kırk beşte doğduğu için. İşler atom reaktörleri işler, yapma aylar doğar güneş doğarken ve güneş doğarken tombul bir adam yatağından çıkar, dalgın giyinir. Bugün kimi kime gammazlamalı, amirin gözüne nasıl girmeli? İşler atom reaktörleri işler, yapma aylar geçer güneş doğarken ve güneş doğarken zenci şoförü ağaca asarlar yol kıyısında, gaz yağına bulayarak yakarlar, sonra kimi kahve içmeye gider, kimi saç tıraşı olur berberde, kimi dükkanını açar erkenden, kimi genç kızını öper alnından. İşler atom reaktörleri işler, yapma aylar doğar güneş doğarken ve güneş doğarken, güneş doğarken ve güneş doğarken mahpus kadını kayışla masaya bağlı sırt üstü, çıplak memeleri alkan içinde sorguya çekerler bir bodrumda, sorguya çekenler sigara içer, biri yirmisinde altmışlık biri, gömlekleri terli, kollar sıvalı ve kum torbaları elektrotlar.
İşler, atom reaktörleri işler, yapma aylar geçer güneş doğarken ve güneş doğarken gül yaprağına uçak alanında sessiz pilotlar aşk bombası yükler tepkililere ve güneş doğarken, güneş doğarken otomatik silahlarla biçilir üniversitelilerle işçiler ve akasya ağaçları bulvarın, pencereler, balkondaki saksılar. Ve güneş doğarken devlet adamı konağına döner bir ziyafetten ve güneş doğarken kuşlar ötüşür ve güneş doğarken, güneş doğarken genç bir ana bebesini emzirir. İşler, atom reaktörleri işler, yapma aylar geçer güneş doğarken ve güneş doğarken ben bir geceyi, bir uzun geceyi yine uykusuz ağrılar içinde geçirmişimdir. Düşünmüşüm hasretliği, ölümü, seni, memleketi düşünmüşümdür, seni, memleketi ve dünyamızı. İşler, atom reaktörleri işler, yapma aylar geçer güneş doğarken ve güneş doğarken hiç umut yok mu? Umut, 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 umut insanda. on iki Mart gecesi ve on üç on dört Mart Varşova Schilder.